Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, sosyal medyada konuşulan bazı dedikoduları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi birkaç gündür Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın ayrılık haberi konuşuluyor. Arkadaşlar, ayrılma nedeni belli değil fakat Özge Yağız'ın sosyal medya hesaplarından bu fotoğrafları silmesi öyle konuşuyorlar arkadaşlar. Fakat Özge Yağız'ın yeni bir aşk olduğunu ve e, dizide rol arkadaşı Hakan Kurtaş'la birlikte bir aşk yaşadığını söylüyorlar. Arkadaşlar, bu aşk dizide yaşanıyor. Bildiğiniz gibi e, rol arkadaşı Baba dizisinin oyuncuları. E, yalan haber arkadaşlar. E, Özge Yağız'ın e, neden ayrıldığı, bu haberler doğru mu yalan mı hiçbir açıklama yapmamışlar. Yeni bir açıklama e, bekliyoruz. İnşallah bizlere bir haber biliriz. E, sağ olun arkadaşlar. E, görüşürüz.